Burası temiz. Lejyondan iz yok. Tamam, dinleyin şimdi. Şuradan saldırabiliriz. Arıtma tesisinden. Epey korunaklı. Kızmayın ama. Sıcak çatışmaya mı girsek? Hey, ah. <laughs> sanki biraz fazla sıcak olur Babil'li. Ama Onları şu tarafa doğru yemlersek... Saldırıyı Daldırıyı püskürtüp açıyı kazanırız. Yolu ben açarım. Acı. Beni takip edin. Aynen böyle devam. İşte bu. Temiz. Bir de dağıtım merkezi var. Tüm o ok köşeler. Sürpriz hamleler için birebir. Püskürtelim. Onlar benimle uğraşırken işlerini bitiriverin. Benim için şu kuleyi kolaçan edin. <laughs> Gördüm seni. Ah be. Hey. Hazır mısın? Evet. Bu iş bende.